Seni Hüseyin Kenan'la tanıştırayım İpek.
Merhaba İpek.
Şimdi kalbim durmazsa bir daha ölmem herhalde.
İpek güzel olduğu kadar çok yetenekli, çok akıllı bir kız. Konservatuvar son sınıf öğrencisi daha.
Hmm.
Geçen yıl sonu bizim dersimize girmiştiniz.
Ha, hatırlıyorum.
Lütfen hatırlamayın, lütfen.
Ayşe'yi elinden düşürmüştün değil mi?
Çok utanıyorum.
Ama gelişme var baksana, Arşe hala elinde.
Tutkalla yapıştırdım. <laughs> Ama kalbim küt küt atıyor.
İyi öyleyse. Bir an önce seni dinleyelim.
Ben sizi yalnız bırakayım. Muhteşem olacaklar, bakın görün.
Muhteşem. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
İpek, çok etkilendim.
Demedim mi ben sana? Gelin şöyle.
Kızım, beğendin mi?
Çok güzeldi.
Bakın size İpek'i tanıştırayım. Lamia Hanım, İpek.
Merhaba. Ben sizi gazetelerden tanıyorum zaten.
Hı. Tebrik ederim. Çok güzel çaldınız.
Teşekkür ederim. Oo. Sizin kızınız değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı maşallah. Oy.
Sağ olun.
Ben İpek'ten çok etkilendim. Keşke bu turne sırasında sen de yanımızda olsaydın. Prova olurdu.
Ayarlarız.
Gerçekten mi?
Bunu düşünmedin mi zannediyorsun? Pasaportun niye bende?
Harika olur.
İyi işte, oldu bile. Ben yarın gidiyorum. Sen de vizeni hallettikten sonra katılırsın bize.
İnanmıyorum.
İnanmayacak bir şey yok. Az önce Hüseyin Kenan Gün'le birlikte çaldın. Şimdi de konserlerine katılacaksın.
Orada uzun saatler prova yapabiliriz. İyi olur.
Çok teşekkür ederim. Peki ne zaman katılabileceğim onlara? Kenan Bey'in sadece iki konseri kaldı.
Sakin ol, ayarlayacağız. Şimdi hep beraber bir yemeğe gidelim. Detayları rahat rahat yemekte konuşuruz. Ne dersin Kenan?
Bilmem. Melek'le zor olur mu?
Yok canım, idare ederiz. Usludur benim kızım, değil mi Meleğim? Hı?
İyi, hadi o zaman.
Beste de yapıyor musun?
Evet. Ama henüz size dinletebilecek gibi değiller.
Ben alayım isterseniz ha?
Yok gerek yok, sağ olun.
Affedersin. Ver bana. Gel. Hoppa. Hadi kızım, gel.
Neredesin be kızım?
Suzan abla ne zaman geldin?
Geldim baktım yoksun. Dolandım çarşıda. Sonra tekrar geldim.
Hay Allah.
Telefonla arıyorum, telefonun da kapalı. Ya merak ettim bu sefer sinemaya mı gittin?
Ha, karakoldaydım.
Aa, ne oldu?
Sayıp Paşa şikayet etmiş beni.
Niye?
Bunu tehdit ediyormuş birileri, benden bilmiş.
Ama adam da haksız değil Makbule. Az uğraşmadın. En son bıçakla yürüdün üstüne. Senden bilmesi normal, bozulma.
Peki Barış'ı benimle ilgilenmesi için o organize etmiş desem? Git o kızı ayak altından çek diye para vermiş desem?
Ay Allah. Canım benim. Ağlama kızım, ağlama. Şunu doğru dürüst anlat.
Salak salak inandım ben de. Meğer Sayıp Paşa para teklif ettiği için sabahtan akşama kadar dikiliyormuş kapıda.
Hay Allah ya. Nereden öğrenmiş peki?
Benim içim temiz, Allah gözüme gözüme sokuyor. Barış'ı da şikayet etmiş. Ben ifadeden çıkarken o geldi. Şans işte, yine ayaklarına dolandı.
Ee,
E'si, senin ne işin var burada diye sıkıştırdım. Her şeyi anlattı o da.
ahlaksız.
Ahlaksız ki hem nasıl, İkisi de. Bu iki etti. Önce Cemil, sonra Sayıp şarlatanı. İkisi de insan değil. Barış'ı hiç saymıyorum zaten. O zavallı, karaktersiz. Ama ben o paşazadelerin canını okuyacağım Suzan abla.
Allah aşkına. Allah aşkına Makbule. Bak Allah adı veriyorum, uğraşma kızım. Pis günahları üstlerinde kalsın.
Yok. Dizlerin üstünde gezdireceğim onları, gör bak.
Neyse sen şimdi sinirle böyle söylüyorsun. Sen çok kızmışsın belli. Haklısın ama inan uğraşmaya değmez güzel kızım.
Hı.